Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın sezon finali Yalı'da çekiliyor arkadaşlar. Kamera arkası video görüntüler geldi. O görüntüleri sizlere aktarıyorum. Güzel görüntülerimiz gelecek. Yalı'dan kamera arkası muhteşem video görüntüleri sizler için paylaşıyorum her zamanki gibi arkadaşlar. Sizler de böyle görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız ve henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Sezon finalinden neler bekliyorsunuz arkadaşlar? Seyfer çiftimizden sezon finalinde nasıl bir evlilik teklifi mi olacak yoksa arkadaşlar yeniden bir barışma mı olacak? Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yazın. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı okuyup yorumlarınıza yanıt vermeye çalışacağım. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.